Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurdu Allah Teala.
Kütahya Müftülüğünce düzenlenen aile içi iletişimde dini değerlerin rolü konulu panel Belediye Kültür Sarayı'nda yapıldı. Panele Diyanet İşleri Başkanlığı Aile ve Dini Rehberlik Daire Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Huriye Martı ve Aile İrşat ve Rehberlik Görevlisi Abdurrahman Han konuşmacı olarak katıldı. Panele Kütahya Müftüsü Mustafa Üskülüplü, Belediye Başkan Yardımcısı Halil Toklu, Baro Başkanı Sabit Özdoğlar, AK Parti Merkez İlçe Başkanı Emin Sarıkaya, din görevlileri ve eşleriyle çok sayıda vatandaş, Kur'an kursu öğrencileri ve aileleri katıldı. Aile ve Rehberlik Daire Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Huriye Martı ise yaptığı konuşmada Hazreti Peygamber'in önderliğinde anne ve baba çocuk ilişkisi konusuna değindi. Martı, birbirlerine şefkat gösterenler iyi bir anne baba, iyi bir karı koca olurlar. Bu konuda da bizim en büyük yol göstericimiz Hazreti Peygamberimizdir. Biz onun yaşamına, onun yaptıklarına bakarak bu konudaki sınavımız için de yol göstericiyi bilmeliyiz dedi.
Bir kadınla bir erkek eş olunca birbirlerine nasıl davranmalılar? Ama bu ayet aslında eşler arası ilişkinin temelini bize çok güzel anlatıyor. Sadece bu ayeti anlatacağım. Ayette üç nokta çok önemli. Ve bütün eş olan herkesin bunları bilmesi lazım. Birincisi, Allah Teala dedi ki, size kendileriyle huzur bulasınız diye eşler yarattım. Demek ki eş olmak karşındakine huzur vermek demek. Eğer ben eşime huzur veremiyorsam, aksine ben eşime huzursuzluk veriyorsam, eşim beni gördüğü zaman sinirlenip tepesine çıkıyorsa, akşamları eve erken gelmek istemiyorsa, diyorsa aman şimdi erkenden gidip ne yapacağım, o e, huysuzun yüzünü görüp de mümkün mertebe geç gideyim, arkadaşlarla şurada dolaşayım, burada yemek yiyeyim. Öyle evler var değil mi? Babalar eve bir türlü gelmiyorlar. Hanım çocukların yemeğini yediriyor, ödevlerini yaptırıyor, hepsini yatırıyor. Baba ancak gecenin bir yarısı geliyor. Onlarla en az ilişkiyi kurup ertesi sabah da erkenden evden çıkıyor. Eğer hanım eşi için bir huzursuzluk sebebi ise o zaman Allah'ın onu eş olarak yaratmasının anlamını farkında değil.